Bugün Ankara'da Cenab-ı Ahmed Paşa Camii'ndeyiz. Bir Mimar Sinan eseri. Cenab-ı Ahmed Paşa, Kanuni Sultan Süleyman zamanında 20 yıl Ankara'da Beylerbeyliği vazifesini yürütmüş ve burada vefat etmiş. Buraya defnedilmiş, burada metfun, aynı zamanda şair olan bir zat. Cenab-ı Ahmed Paşa Enderun eğitimli. Yani Topkapı Sarayı'nda Enderun'da eğitim görmüş. Kilerci başılık, Çaşnigir başılık ve İmrahor, yani sarayın atlarından sorumlu kişi olarak görevlerde bulunmuş. Daha sonra paşa rütbesi alarak 20 sene Beylerbeyliği vazifesini yürütmüş Cenab-ı Ahmed Paşa. Bu caminin Mimar Sinan eseri olup olmadığını nereden biliyoruz? Üzerinde Mimar Sinan'ın bir imzası yok. Aslına bakarsanız 400'ü aşkın eser veren Mimar Sinan'ın birçok eserinin üzerinde imza bulunmuyor. Sadece Büyükçekmece Köprüsü hariç orada Mimar Sinan'ın bir kitabesi ve imzası bulunmakta. Birkaç ipucu bize bu caminin mimarının Mimar Sinan olduğunu gösteriyor. Bunlardan bir tanesi Mimar Sinan dönemine denk gelmiş olması. Çünkü Mimar Sinan 1538 senesinde Hassa Mimarlar Ocağı'nda baş mimar olarak vazife almıştı ve bu vazifeyi tam 50 sene 1588'e kadar devam ettirdi. Bu caminin de yapım yılı 1565, yani Mimar Sinan'ın baş mimar olduğu döneme denk gelmekte. Tabii Mimar Sinan bütün eserlerinin başında bulunmuyor. Sadece birçok Selatin Camii'nin başında bulunduğunu biliyoruz. Süleymaniye Camii gibi, Edirne Selimiye Camii gibi. Ama irili ufaklı birçok yapının mimarıdır Mimar Sinan. İstanbul'da Paşa camileri vardır. Kadırga'da Sokullu Mehmet Paşa Camii vardır. Ok Meydanı'ndan Haliç'e doğru inerken Piyale Paşa Camii vardır. Mesela Yalova'da Rüstem Paşa'nın yaptırdığı bir cami vardır. Aynı zamanda Eminönü Tahtakale'de de vardır Rüstem Paşa Camii. Ve burada da Ankara'da da Mimar Sinan'ın tek eseri Cenab-ı Ahmet Paşa Camii vardır. Diğer ipuçları da var tabii ki. Burada örneğin Mimar Sinan'a ait olan bir takım özellikler görüyoruz. Örneğin sütun başlıklarının üzerinde 7'li 8'li baklava dilimli sütun başlıkları dediğimiz Mimar Sinan'ın özelliğini taşıyan sütun başlıkları bulunmakta. Yine kurşunlu kubbeye baktığımız zaman kubbeye dayalı olan payandaların, kurşunla örtülü olan payandaların yine Mimar Sinan üslubu olduğunu görmekteyiz. Pencerelerin çokluğu, içerinin ışıklandırması gibi özellikler Mimar Sinan'ın üslubunu yansıtmakta.
Bir diğer ipucumuz da, aslında buna ipucu demek de olmaz, direkt kaynak olarak söyleyebiliriz. Mustafa Sai Efendi'nin Tezkiretül Bünyan adlı eserinde Mimar Sinan'ın yaptığı eserler arasında Cenab-ı Ahmet Paşa'nın da yaptırmış olduğu bu camide zikredilir. Bildiğiniz üzere bu konuda 3 eserden bahsediliyor. Tezkiretül Bünyan, Tezkiretül Ebniye ve Tuhtefül Mimarin. Mustafa Sai Efendi Mimar Sinan'ın yakın bir dostuydu ve yaptığı eserlerin listesi bu eserlerin içerisinde mevcut. Mimar Sinan daha evvel dünyanın birçok yerine asker olarak, yeniçeri olarak ziyaretlerde bulunmuştu. Safevi Devleti'nin eserlerini gördü. Mısır Memlüklü eserlerini gördü. Yine Mısır piramitlerini gördü. Balkanlara seferlerde bulundu ve orada birçok eseri gördü. Daha sonra kendi özelliklerini taşıyan, Osmanlı özelliklerini taşıyan birçok eser verdi bizlere. İşte bunlardan bir tanesi de Cenab-ı Ahmet Paşa Camii'dir. Şu an Ankara'da bugün ziyaretimizde bulunduk. Hemen arkamızda Cenab-ı Ahmet Paşa'nın bir türbesi bulunmakta. Sekizgen formlu. İçeriye baktığımız zaman da kitabesinde birkaç satır bulunan, ki bunu şu an görüntülerde görüyorsunuz. Daha ilk mısrada Asaf bin Berhiya aynı zamanda Süleyman Peygamber'in veziriydi. Ve kendisini Süleyman Peygamber'in veziri gibi Kanuni Sultan Süleyman Han'ın bir paşası olarak göstermiş Cenab-ı Ahmet Paşa. 20 yıl büyük hizmetlerde bulunmuş. O dönemlerde Kanuni Sultan Süleyman Han'ın iki şehzadesi bulunmaktaydı Cenab-ı Ahmet Paşa'nın görev yaptığı sürede. Bunlardan bir tanesi Şehzade Selim, diğeri Şehzade Bayezid'ti. Bu iki şehzade birbirleriyle mücadele ettikleri dönemlerde Cenab-ı Ahmet Paşa burada Şehzade Bayezid'i uyarmış ve babasına devlete karşı isyan etmemesi gerektiğini söylemiş. Fakat Şehzade Bayezid ile Şehzade Selim'in mücadelesinde Konya Ovası'nda yapılan o şehzadeler arası savaşta Şehzade Selim'i desteklemişti. Nitekim Kanuni'den sonra, yani 1566 senesinde Şehzade Selim 2. Selim Han olarak tahta çıktı ve Mimar Sinan da görevini hem 2. Selim Han zamanında hem de 3. Murat Han zamanında devam ettirmişti. Cenab-ı Ahmet Paşa bu caminin yapıldığını göremedi. Bu çok üzücü bir durum da olsa, yani banisi olmasına rağmen 1562 senesinde Hakk'ın rahmetine kavuştu ve buradaki türbesine defnedilmişti. Evet, bizler buradayız. Ziyaretlerimizde bulunduk. Camide namaz kılmak nasip oldu ve paşamızı ziyaret ettik. Fatihalarımızı okuduk. İnşallah sizlerin de yolu düşer ve sizler de bu Ankara'daki tek Mimar Sinan eseri camiyi ziyaret edersiniz ve paşamızı da ziyarette bulunursunuz. Hayırlı günler diliyorum efendim.